sekizde Sağlık tüm hızıyla, tüm sağlığıyla devam ediyor. Fizyoterapistimiz Vedat Ülker şu anda yayın konuğum. Kulak çınlamasını konuşacağız bugün. Hanımlar ekran başına. Bence çok önemli bir konu. Hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş gördüm. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz, gayet iyiyiz.
Sevindim.
Sağlık olsun, her şey güzel olur diyorum ben her zaman.
Her zaman. En önemli şey sağlık. Sağlık yoksa hiçbir şeyin kıymeti yok.
En değerli servetimiz sağlık. Evet, kulak çınlaması nedir? Nasıl oluyor?
Kulak çınlaması hiç olmasın.
Ben de hiç olmadı. Şimdi mesela diş sıkması oldu, söylemiştim hocam.
Çok kötü bir sıkıntı. Evet.
<laughs> Ama kulak çınlaması olmadı, onu merak ediyorum. Nasıl oluyor?
Türkiye'de yaklaşık yedi sekiz milyon kişinin kulak çınlaması yaşadığı düşünülüyor, hesaplanıyor. Ancak bunların yüzde onu yaşam kalitesini etkileyecek düzeyde kulak çınlaması yaşıyor.
Yani mesela durup dururken böyle çın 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 ses mi geliyor?
Evet, kişi olmayan bir sesi duyuyor. Orada kulaklardaki veya farklı bir bölgedeki sıkıntıdan dolayı.
Oo.
Kulak çınlaması kişinin olmayan bir sesi kulaklarında veya kafamın içinde çınlama, uğultu, hışırtı, vızıltı, işte uçak sesi, şelale sesi, ıslık sesi, düdük sesi gibi tanımlarla söylüyor. Kulağımda böyle bir ses geliyor. İnsanların büyük çoğunluğu hayatlarının kısa bir döneminde, hani birkaç dakika, bir iki saat veya daha bir hafta gibi bir süre kulak çınlaması yaşayabilir. Ama geçmeyen kulak çınlamaları yaşam kalitesini önemli ölçüde etkiliyor. Dediğim gibi Türkiye'de de milyonlarca insan kulak çınlaması yaşıyor.
Ee, tabii bunu fark etmemek mümkün değil. Bunun gecesi gündüzü var mı?
Var. Sessiz ortamda kişi kulak çınlamasını daha rahat duyabiliyor.
Hmm.
Normalde gürültüde günlük yaşamda duymuyorum, ses oluyor.
Tabii sokakta yürüyor olsan, otobüs, arabalar, gürültü, insanlar algılamazsın.
Bazı vakalar çok ağır. Ne kadar gürültü olursa olsun benim kulak çınlamam geçmiyor. İşte onların yaşam kalitesi gerçekten çok önemli ölçüde etkileniyor. Kişi de kulak çınlaması varsa ilk yapacağı şey bir kulak burun boğaz hekimine başvurmak.
Hı, evet.
Evet, ilk etapta oraya. Kulak çınlaması niye olabilir? Kulak çınlaması orta kulakta bir enfeksiyon, kulak zarının delinmesi, hatta kulak kiri, yani kulağımızın fazla kirlenmesi bile kulak çınlaması yapabilir. Kulağımızın orta kısmında ve geri kısmında yer alan sinirlerde tahribat, dejenerasyon, akustik travma, yani çok yüksek bir sese maruz kalma ee,
Hı hı. Evet, yani yaşam kalitesini gerçekten çok doğru söylüyorsunuz.
etkiliyor.
Hani çok düşürecek bir şey.
Çok yüksek sese sürekli maruz kalmayın o yüzden. Artık akıllı telefonlar müziğin sesini çok yüksek yükselttiğinizde ve sürekli yüksek sesle müzik dinlediğinizde telefonda şöyle bir uyarı oluyor. Çok yüksek sesle müzik dinliyorsunuz, bu kulağınıza zarar verebilir.
Ha, öyle mi?
Evet. O yüzden çok yüksek sesle, özellikle kulaklıkla müzik dinlememek lazım.
Hı hı.
Enfeksiyonlar dedik, kulaktaki enfeksiyonlar, kulak zarının delinmesi, kulaktaki kirler, kulaktaki sinir hücrelerinin ölümü, nörolojik problemler.
Enfeksiyonlar. Hı
Bazı diyabet hastalıkları, tiroid hastalıkları, bazı bağırsak mide hastalıkları kulak çınlamasına neden olabilir.
Mide bağırsak hastalıkları da.
Aynen öyle. Boyun problemleri.
Boyun ve çene, evet onu soracağım.
Boyun ve çene sorunları hemen maketimize alalım.
Evet, oradan göstererek.
Boyunda, evet şu an kameraya göstereyim. Şu birinci omurumuz boynu başa bağlayan omur.
Atlas omru.
Atlas omuru.
Hı hı.
Alttaki de ikinci omurumuz aksis omuru.
Hı hı.
Bu omurlardaki asimetriler, anatomik düzlemde olmayışı, kaymalar da kulak çınlaması yapabilir.
Esasında sonuçta omurun, atlas omurunun üstünde başımız düz bir şekilde oturuyor.
Oturuyor. Bu omurun sağa sola veya öne arkaya kayması kulak çınlaması yapabilir.
Oturuyor.
Bu atlas omuru düzeltildiğinde
Vertigo diye de bir hani...
vertigo da yapabilir, baş dönmesi yapabilir.
Ha, evet. Vertigo da yapabiliyor değil mi?
Yapabiliyor. Bu atlas omurunun düzeltilmesi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Fizyoterapiyi ilgilendiren kısmı nerede?
Evet.
Kişide kulak çınlaması var. Doktora gitti. Kulak, burun, boğaz hekimine. Muayenesini yaptı. Ben yüksek bir sese maruz kalmadım. Bir kaza geçirmedim. Kulak enfeksiyonu yaşamadım. Kulak muayenesi oldu. Kulak zarı, diğer bölgeleri hekim tarafından muayene edildi. Sen de çınlamaya sebep olabilecek herhangi bir sorun görmüyorum dedi. İşte o hekim başka bir branşa gönderdi. Mesela nöroloğa gönderdi. Beyni incelendi, sinir sistemi incelendi. Çınlamaya neden olacak bir sıkıntı görülmedi dendi. Farklı bir bölüme gönderildi. Vasküler hastalıklar, yani damar problemleri de kulak çınlamasına neden olabilir. Damarla ilgilenen bir branşa gönderildi. Yine muayenesi yapıldı. Bir rahatsızlık, sıkıntı görülmedi. Metabolik hastalıklarla ilgilenen bir hekime gönderildi. Yine muayenesi yapıldı. Yine bir sorun görülmedi.
Yine bir sorun görülmedi.
Genelde en son bize gönderiliyor.
En son size geliyor.
<laughs> Evet.
Kapı çalınıyor.
Kapı çalınıyor. Son çarem sizsiniz. <laughs> Genelde bu cümleyi çok duyuyorum hastalarımdan, kulak çınlaması olan kişilerden.
Hı hı.
Bütün hekimlere gittim. Hiçbir sıkıntım yok ama kulak çınlamam devam ediyor. Kulak çınlaması stresten de olabilir bu arada. Bazı insanlar yapar.
Stres yapıyor mu?
Bazı insanlar şöyle söyler.
Anksiyete.
Bulunmak istemediğim bir ortamda bulunduğumda, çok mutsuz olduğumda, çok kaygılandığımda, çok strese girdiğimde kulak çınlamam artıyor. Ama güzel bir yere tatile gittiğimde, mutlu olduğumda veya kafam rahatla, rahatladığında kulak çınlamam azalıyor.
Aa.
Vücut bazen kişinin bulunmak istemediği bir ortamda bulunduğunda, gerildiğinde, strese girildiğinde, üzüldüğünde kulakta çınlama yaparak dışarıdan gelen sesleri duymak istemiyor gibisinden bazı teoriler var. Tıp dünyasında yüzde yüz kabul edilmese de benim hastalarımdan aldığım geri dönütlere bakacak olursak gerçekten de stresle, kaygıyla, üzüntüyle çınlaması artan, mutlulukla, sakinlikle, rahatlıkla çınlaması azalan çok fazla hasta var.
Yani yine strese dayanıyor Vedat Bey o zaman.
Dayanıyor. O da bir faktör.
Faktör.
Kulak kısmını geçtik, nörolojiyi geçtik, damar problemlerini geçtik, metabolik hastalıklar geçtik.
Hı hı. Geçtik.
Ne dedik? Boyunda atlas ve aksis omurlarımızda asimetriler.
var olabilir dedik.
Siz röntgen mi istiyorsunuz ya da
Biz istemiyoruz. Genelde hekimler bize gönderiyor.
gönderiyor.
Sen fizyoterapi teşhisini almış oluyor.
Röntgenle geliyor hasta.
İşte ben K B B'ye gittim, nörolojiye gittim, kalp damara gittim, şuraya gittim, buraya gittim. Bir şey görülemedi. İşte boynumda düzleşme varmış. Dişlerimi sıkıyorum ben.
Evet.
Diş sıkan insanlarda tek taraflı kulak çınlaması olabilir.
Ha, bağlantılı birbirine.
O önemli. Bağlantılı kesinlikle. Diş sıkıyorsanız ve kulak çınlamanız varsa muhakkak ona dikkat edin.
İnanılmaz bir şey.
İşte boyun düzleş-, düzleşmesi var.
Hı hı. Çocuklarda oluyor mu Vedat Bey?
Olabilir. Daha çok yetişkinlerde görülüyor ama.
Hı hı. Kulak çınlaması.
Çocuklar, ço-, evet, çocuklarda görülebilir. Bahsettiğim kulak hastalıkları, nörolojik sorunlar veya bazı bağırsak mide rahatsızlıkları, bazı metabolik hastalıklar varsa çocukta, çocukta da görülebilir.
Hı hı. Ama daha çok yetişkinlerde.
Daha çok yetişkinlerde. Dediğim gibi kişi bu sesi biraz daha çınlama, uğultu, hışırtı, vızıltı, şelale sesi, uçak sesi, ıslık sesi, düdük sesi gibi olarak adlandırabilir. Çınlama kişide sürekli olabilir. Bazen azalıyor gibi olabilir.
Yani çok rahatsız edici bir şey olmalı bu. Yani
Kişi mutsuz oluyor, yaşam kalitesi azalıyor, sevdiği şeyleri yapmaktan imtina ediyor, zevk alamıyor, aklı sürekli orada.
azalıyor. Yapamıyor. Hı hı.
E, bir sürü branşa da gidiyor. Şu an dünyada e, kulak çınlamasıyla ilgili bin altı yüz yıl öncesine kadar giden tıbbi notlar var.
Çalışmalar var.
E, vakalar var. bin altı yüz yıl önce bile doktorlar çınlama ile ilgili notlar almışlar.
Vakalar.
Aradan bin altı yüz, bin altı yüz yıl geçmiş, kulak çınlamanın halen kesin ve net bir tedavisi yok.
Ciddi misiniz?
Evet, ciddiyim.
Vay. Biliyor muydunuz ekran başındaki izleyiciler? Yani hani kesin net bir protokol yok.
Yok, protokol yok. Evet, dediğim gibi hekimler branşlara gidiliyor, kulak burun boğaz.
Kulak, burun, boğaz.
Orada bir sıkıntı varsa çözülüyor. Halen devam ediyor.
Hı hı.
Nörolojiye gidiyor. Bir sıkıntı var mı?
Metabolik, nöroloji yok.
Çözülüyor veya çözülemiyor.
Varsa çözüyor.
Hiçbir sorun yok olmayabilir.
Yok.
Kişide kulak burun boğaz sorunu yok, nörolojik sorun yok, metabolik bir hastalık yok, diş sıkmıyor, boyun düzleşmesi yok. Yine kulak çınlaması olabilir. Sadece stresten de kaynaklanıyor olabilir.
Evet.
Kişinin kulak çınlaması sürekli devam ediyor olabilir. Ara ara azalıyor, ara ara artıyor diyebilir. Gündüz de duyuyorum kulak çınlamamı, gece de uyumaya yakın da kulak çınlamasını hissediyorum da diyebilir. Dediğim gibi bu boyundaki atlas ve aksis omurlarında asimetri varsa onu manuel terapiyle düzeltiyoruz.
Evet. Onu siz mesela kaç seansta düzeltirsiniz? Önemli bir konu bu.
Atlas ve aksis genelde bir, genelde bir seansta düzeliyor ama evet ama manuel terapi manipülasyonlarla ama bu atlas ve aksis kolay bir şekilde tekrar asimetriye uğrayabilen yapılar, kemikler.
Önemli bir sorun yani. Ciddi misiniz? Manuel mi? Hmm. Hemen dönüyor tekrar geri.
Dönebilir. O dönmemesi için kişide boyun düzleşmesi varsa, boyun kasları, sırt kasları, boyundaki bağları gerginse, kamburluğu varsa, ileri baş duruşu varsa, diş sıkıyorsa bunların hepsinin çözülmesi lazım. Sosyal medyada bazı paylaşımlar görüyorum. İşte bir kişi bir hastanın boynunu manipüle ediyor. Halk arasında kütletiyor.
Kişinin çınlamasının, hatta işitme kaybının bile hemen ortadan kalkacağı iddia ediliyor. Böyle bir şey mevzu bahis değil.
Chiropractic'le mesela olabilir mi?
Kayropraktik yapılıyor. Dediğim gibi Atlas ve Axis'in asimetrik ise manipülasyonlarla düzeltilmesi zaten gerekiyor.
Yapılıyor. Hı hı.
Ama iş orada bitmiyor.
Gerekiyor. Orada bitmiyor.
Diş sıkıyorsa, boyun düzleşmesi varsa, kamburluğu varsa, boyun kaslarında, boyun bağlarında, sırtta gerginlikler varsa bunların muhakkak çözülmesi lazım.
Yani omurga sağlığını kaybettiyse.
Genel olarak bütüncül bir tedavi uygulanması lazım. Yani ben burayı boynu kütlettim, çınlama geçti, hadi devam edelim diye bir şey yok.
Hı hı. O ani kütletmeler bilinçsiz bir şekilde yapıldığında çok tehlikeli değil mi?
Kişinin yaşamını tehdit eder düzeye kadar sıkıntılar, problemler yaşanabilir. O yüzden ehil ellerde, hekimin uygun görüldüğü, uygun gördüğü yerlerde uzman kişilerce yapılması gerekiyor.
Profesyonel uzman kişiler tarafından doktor.
Kesinlikle. Dediğim gibi sadece kütletme çınlamayı geçirmeye çoğu zaman yetmeyebilir.
Hı hı.
Kişide boyun düzleşmesi varsa, boyunda kireçlenme varsa, boyunda, sırtta, omurgada asimetriler, kas problemleri, bağ sorunları varsa bunların hepsinin çözülmesi lazım. Ortadan kaldırılması lazım. Kişinin egzersiz dahi yapması lazım. Başı öndeyse, kamburluk varsa, kasları çok gerginse, boyundaki basınç problemleri fazlaysa bunların bir süreci oluyor.
Başı önde, kürek kemiğinin biri yukarıda biri aşağıda. Hı hı.
Ama dediğim gibi burayla ilgiliyse çınlama genelde tedavide yüz güldürücü sonuçlar alınıyor. Ama ilk başta gitmesi gereken yer hekim.
Hekim.
Hekim ve hekimin tekrar yönlendirdiği başka branşlardaki hekimler hepsine gitti.
Hı hı.
Hiçbir problem görülmedi. Sende boyun düzleşmesi var, sende atlas aksis asimetrisi var, sende diş sıkması var, çene sorunları var, sende omurga problemleri var, sende kas sorunları var. Sen bir fizyoterapiste git denildiği zaman hasta bize geliyor. Biz hepsini değerlendiriyoruz ve ona özel uygun programlar çıkartıyoruz. Dediğim gibi çok güzel, başarılı sonuçlar da alıyoruz ama dediğim gibi kulak çınlamasının tıpta şu an için yüzde yüz bir çözülme garantisi yok. Kişinin bütün yapılarını kontrol ettirmesi lazım.
Vay, bu kadar e, böyle hani yüzde yüz çözümün olmayışı, hani ki bu kadar dünyanın işte sağlık, Dünya Sağlık Örgütü sürekli yeni bilgiler hani açıklıyor, veriyor. Hani yıllardır hani hani olmayışı çok enteresan geldi bana.
Evet.
Hani e, insanın hiç aklına gelmez kulak çınlamasının, birçok doktora, hekim hekim dolaşıyorsunuz. Hani en sonda size geldik. Fizyoterapist, omurlarımda bir kayma var, işte atlas omurumda boyun düzleşmesi var, diş sıkıyorum ya da diş sıkıyorum, kulak çınlamam evet beraberinde getirdi, o da başladı diyelim.
Boyun düzleşmesi var. Diş sıkıyorum. Kas problemlerim var.
Ve bunun çözümünü siz hani olabildiğince anladığım kadarıyla en iyi e, manuel bir şekilde, manuel ve egzersizler kişiye özel ama çok önemli o, değil mi?
Manuel ve egzersizler. Kişiye özel egzersizler tabii. Egzersizi unutmamak lazım. Evet. E, kişiye özel klinik egzersizleri kullanıyoruz.
Herkese aynı. E,
E, pilatesi kullanıyoruz.
evet, pilates.
Meditasyon kullanıyoruz. Nefes egzersizlerini kullanıyoruz.
Elimizdeki bütün güçlü argümanları kullanıyoruz. Gerçekten kas iskeletsel bir şeyse çözülüyor.
Harika. Harika. Siz bir fizyoterapist, uzman prof, e, fizyoterapist olarak Vedat Bey, yani tabii ki bu, bu sorunlar kulak çınlaması oluyor, diş sıkması oluyor, bunun altına dayalı bedensel sağlığını insanlar kaybediyor. Mental sağlığını da kaybediyor esasında.
Çok etkileniyorlar.
Hepsi beraberinde bir bütün. Yani sporu, doğru nefes terapisini insanlara haftada kaç gün önerirsiniz?
Mümkünse üç gün. Aralıklarla.
Pilates.
En az iki.
Hı hı.
Yapabiliyorsa üç gün nefes egzersizleri, klinik.
Ama uzman, e, evet.
İşi bilen birisi olacak. Şimdi bazı uzman iyi arkadaşları tenzih ediyorum. Aynı hareketleri ezberleyip herkese yaptırmamak lazım.
İşte olmuyor.
Şimdi bu kişinin başı sağa mı yatık, sola mı yatık?
Kişiye özel.
Sağ omuzu mu düşük, sol omuzu mu düşük?
Postür önerisi. Ayağı içe mi basıyor, dışa mı basıyor?
Ayağı içe mi basıyor, dışa mı basıyor, skolyozu mu var? Skolyozun açısı nereye bakıyor? Kamburluğu mu var? Lordozu içe mi bakıyor, dışarı mı bakıyor? Çene kasları gergin mi, değil mi?
Tabii.
Boyundaki ve sırttaki hangi kasları gergin? Ve o kaslara yönelik, eklemlere yönelik, o duruşa yönelik hangi özel egzersizler seçilecek? yüz tane işe yaramayan egzersizdense on tane işe yarar egzersiz çok daha faydalı, kişiye özel.
Kişiye özel. En sevdiğim.
on tanesi seçilmeli ve onlar yapılacak.
Yani sonuç odaklı bir çalışma olmalı. Hem kişi zamanını boşuna harcamamalı, hem motivasyonu artmalı.
Kesinlikle.
Çünkü sonuç odaklı çalışınca, bölgesel çalışmalardan bahsediyorum. Hani siz şimdi sonuç odaklı bir diş sıkmasını ya da kulak çınlamasını sonuç odaklı bir tedavi uyguluyorsunuz.
Evet.
Manuel egzersizlerle. Yani e, hani tutup da o kişiye başka bir şey yaptırmıyorsunuz. Kişiye özel olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, Pilates'te de böyle.
Çok bilgi kirliliği var.
Doğru söylüyorsunuz. Çok.
Kişiler çaresizlikten her yere başvurabiliyor. Gördüğü her videoyu deneyebiliyor.
Hı hı.
Onlardan biraz kaçınmak lazım. Gerçekten iyi bir uzmana başvurmak lazım. Eğitim almak lazım.
Postür analizlerini yaptırsınlar. Bu çok önemli, değil mi?
Kesinlikle öyle. Gelemedi diyelim. Şimdi benim bu merkeze gelecek çok fazla imkanım yok. Zamanım yok, enerjim yok, farklı bir imkanım yok. En azından evde ne yapacağını öğrensin uzmandan. Şunları, şunları, şunları yap. Ayda bir kontrole gel, iki ayda bir kontrole gel. Ne alemdesin, ne durumdasın kontrol edilsin sadece.
Size geldiğimizde mesela postür analizi servisi böyle bir şey alabiliyor mu bu kişi?
Kesinlikle.
Diyelim ki bir sorunu yok ama spor yapacak, neresinde sorun var öğrenmek istiyor. Gelip postür analizini yaptırabilir, değil mi?
Postür analizi yapılıyor, taban analizi yapılıyor.
Taban çok önemli.
Tabanlık ihtiyacı varsa tabanlık veriliyor.
Hı hı.
Sırtına bakılıyor, omuzlarına bakılıyor, kaburga kemiklerine, beline, kalçasına, dizine bakılıyor.
Kürek kemikleri.
Diyetisyenimiz var.
Kalçayı içeri çekiyor, pelvik tilt yapıp yürüyor mesela.
Kesinlikle. Şimdi bel çukuru içeri olduğunda farklı egzersizler, dışarı olduğunda farklı egzersizler yapılıyor.
Kalçam ağrıyor diyor mesela. Evet. Lordoz olduğunda. Hı hı.
Diyetisyenimiz var.
Genel yağ oranına bakılıyor, genel kas oranına bakılıyor, genel su oranına bakılıyor. Bunların hepsi için de kişiye danışmanlık veriliyor ve çok da güzel, yüz güldürücü sonuçlar alınıyor.
Hepsi bir bütün. Ay, güldürmez misiniz ya? <laughs> Harika. <laughs> Gerçekten insanın yüzü güler tabii. Sağlık en değerli e, servetimiz hayatımızda.
Kulak çınlaması ile ilgili insanlar e, muhakkak boyunlarını ve çenelerini kontrol ettirsinler. Boyun düzleşmeleri var mı?
Ettirsinler.
Boyunlarında, sırtlarında çok gerginlik var mı?
Evet, kulakları çınlayanlar, hanımlar, beyler.
Muhakkak baktırsınlar. Zaten hepsi kulak, burun, boğaz hekimine gitmiş oluyor. O hekim diğer branşlara yönlendirmiş olabiliyor ama e, boyun düzleşmesi, boyundaki diğer problemler, diş sıkması, çene sorunları, omurga sorunları, kas sorunları gözden kaçabiliyor.
Evet. Evet.
Muhakkak kontrol ettirsinler ve problem varsa mutlaka tedavi ettirsinler.
Bir de şöyle oluyor işte mesela daha çok işte zayıflama odaklı ya da işte kalçam, karnım aman daha önemli, sırtım boş ver hani ne olacak gibi düşünüyor. Ama o sırt, omurga sağlığı insanın insan hayatında en önemli değer. Hani omurga sağlığı
Teknoloji geliştikçe de bozuluyor maalesef. Herkesin elinde metroda, metrobüste, hatta araba kullananlara bile bakıyorum trafikte.
bozuluyor, doğru söylüyorsunuz. İnanın öyle.
Adam araba kullanıyor tek eliyle, telefon şöyle.
Kimse
Yani o kadar büyük bağımlılık ki çok ciddi sorunlar.
ya bu nereye gidiyor? Gerçek o boyun ağrısı yapıyor.
Boyun fıtığı yapıyor, boyunda asimetriler yapıyor, boyunda kan akışında, ya boyundan beyne giden kan akışında rahatsızlıklar olduğu zaman kişide kronik yorgunluk, stres, anksiyete, depresyon, üzüntü, durduk yere mutsuzluk gibi sorunlar da yaşanıyor ki bunlar çok önemli sorunlar.
Boyun fıtığı yapıyor. Çok. Hepsi beraberinde. Evet, gerçekten öyle. Çok güzel bilgiler verdiniz Vedat Bey. Bekleriz tekrar.
Her zaman geleceğiz.
Ee, evet, belki burada bir postür analizi yaparız birlikte.
İnşallah.
Ee, gösteririz.
Beraber yaparız.
Beraber yaparız.
Siz de egzersize ilgilisiniz. Yıllardır pilatesi yaydınız Türkiye'ye.
Ee, evet, teşekkür ederim. Ben de çok fizyoterapiyle de çok ilgiliyim. Kaslarla, anatomi, antrenman beslenmesi, antrenmanlar, sporcu beslenmesi. Hani hep ilgimi çekti yıllarca. Tabii ben de eğitmenliği alınca böyle bir şeyin içinde oldum yıllardır. yirmi yılı geçmiş.
Çok olmuş.
Evet, oğlum yirmi yaşına girdi e, bu yıl. Ben de ondan önce başlamıştım.
Beren değil mi?
Beren, evet, aynen öyle.
Beren de adı. <laughs>
Zaman çabuk geçiyor.
Evet.
Bekliyoruz tekrar. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İyi sabahlar olsun tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ekran başındaki izleyicilerimiz sekizde Sağlık tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Geliyorum hemen.